Merhabalar, bugün sizlerle Philips pişirici ile etli bamya yemeği tarifi ile karşınızdayım. Malzemeler: elli gram bamya, üç yüz gram kuşbaşı, bir adet soğan, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir buçuk tatlı kaşığı tuz, iki yemek kaşığı salça, yarım tatlı kaşığı limon tuzu kullanacağız. İlk önce bamyalarımızı sıcak suda ıslatıyoruz. Islatırken içine biraz da limon tuzu atmayı unutmayın. Kuşbaşılarımızı küçük halde doğruyoruz. Pişiricimizi ısıtıyoruz. Etini kavuracağım için süresini çoğaltıyorum. otuz dakika yeterlidir. Isınırken sıvı yağımızı da ilave ediyoruz. Kuşbaşılarımızı da iyice doğradıktan sonra pişiricimize ilave ediyoruz. Etler sotelene kadar biz de soğanımızı küçük şekilde doğruyoruz. Soğanımızı doğradıktan sonra etimize ilave ediyoruz. Bir buçuk tatlı kaşığı tuz ilave ediyoruz. Salçamızı ilave ediyoruz. Salçayla güzelce kavuruyorum. Soğuk suyumuzu ilave ediyoruz. Suyumuz kaynamadan limon tuzumuzu da ekliyoruz.
Limon tuzumuzla iyice karıştırıyoruz. Bamyamızın suyunu süzüyoruz ve sıcak suyla tekrardan üstünden geçiyoruz. Suyumuz kaynadıktan sonra bamyamızı ilave ediyoruz. Birazcık karıştırıyoruz. Kaynamaya bırakıyoruz. Kaynadıktan sonra pişiricimizi pişirme ayarına getiriyoruz. Mercimek fasulye bölümüne getiriyoruz. Kapağını kapatıp pişirmeye bırakıyoruz. Bamya efsane pişmiş gözüküyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın.